Stüdyomuzda Profesör Doktor Selçuk Peker var. Beyin ve sinir cerrahisi uzmanı. Hoş geldiniz hocam.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Konumuz Gamma Knife yöntemi.
Teşekkürler.
Biraz alışık olmadığımız kelimeler var. Öncelikle ne olduğunu sizden öğrenelim.
Hı hı. Önce Gamma Knife ne demek ondan bahsedelim.
Evet.
Gamma ışınları, hani X ışınları, beta ışınları var.
Evet.
Gamma ışınları anlamına geliyor oradaki gamma. Knife da İngilizce bıçak demek.
Evet.
Sanki bunu icat eden kişi İsveçli beyin cerrahı zamanında gamma ışınlarını kullanarak bir ameliyat yapıyormuşuz olayı olduğu için bu iş Gamma Knife adını vermiş bu tedavi tekniğine. Bu bir tedavi tekniği. Beyin tümörlerinde, beynin bazı damarsal bozukluklarında, damar yumaklarında ya da trigeminal nevralji dediğimiz yüze vuran o şimşek çakması gibi olan ağrılarda, bazen de böyle işte el titremesi olur, esansiyel tremor denir bazen Parkinson tremorunda kullandığımız bir tedavi yöntemi Gamma Knife radyo cerrahisi.
Evet. Parkinson? Nasıl bir yöntem hocam bu? Nasıl uygulanıyor? Uyutuluyor mu hasta? Basit bir yöntem mi? Zor bir yöntem mi?
Şimdi Gamma Knife radyo cerrahisi genellikle günübirlik yapılan bir tedavi yöntemi. Yani bir günde birkaç saatte biten bir tedavi yöntemi. Bu yöntemde bizim yaptığımız iş şu. Radyasyon enerjisini kullanıyoruz, gama ışınlarını kullanıyoruz. Kafatası içindeki o tümörün ya da işte etkilemek istediğimiz lezyonun bulunduğu bölgeye odaklayarak ışını veriyoruz. Bunun avantajı ne? O istediğimiz yer tümör diyelim. Tümör bizim arzuladığımız yüksek radyasyonu alıyor ama etraftaki normal beyin dokusuna minimum ışın gelmiş oluyor.
Zarar vermiyor.
Böylece oraları evet korumuş oluyoruz beyni diğer normal taraflarını.
Daha az zarar görmüş.
Ama şeye de yüksek dozda bir radyasyon verdiğimiz için oradaki o kötü hücreleri, tümör hücresini, damar yumağını oluşturan hücreleri öldürebiliyoruz.
Günümüzde bu cerrahi ameliyatların dışında bu tedaviyle ne kadar sonuç alabiliriz bu tümörlerde? Hangi tümörlerde
Tabii şimdi şöyle, beyin cerrahisinin hastalara yardımcı olmak için en önemli silahlarından birisi ameliyat etmek hastaları. Bazı tümörler var ki mutlaka ameliyat etmek zorundasınız. Yani yapacak bir şey yok. Ama bazı tümörlerde hakikaten ameliyata gerek kalmadan da biz bu yöntemi kullanarak hastalara yardımcı olabiliyoruz. Özellikle günümüzde insanların mesela MR çektirmeye, tomografi çektirmeye ulaşması daha kolay. O yüzden de günümüzde artık pek çok beyin tümörü daha küçükken, çok büyümemişken yakalanabiliyor.
tespit edilebiliyor?
O zaman da hani ameliyat etmeye gerek kalmadan o küçük tümörleri bu yöntemle hücreleri erken teşhisle hücrelerini öldürmek, böylece hastaya zarar vermesini engellemek mümkün olabiliyor.
Erken teşhiste, evet. Herhangi bir metastaz yapmadan Tabii ki yayılmadan.
Beynin diğer taraflarına yayılmadan, işte beyin hücrelerini baskı altında tutup hastada önemli nörolojik sıkıntılara yol açmadan öldürebiliyoruz tümörleri.
Hocam uygulanamadığı durumlarda oluyordur mutlaka.
Biz kronik
Belli bir yaşın üzerinde ya da tümörü çok ileri derecede olanlara mı uygulanamıyor?
Tabii. Şöyle, yaş sınırımız yok. Yani biz mesela en küçük hastamız 1,5 yaşında bir çocuktu. En büyük hastamız 90 küsur yaşında bir amcaydı mesela. Yani yaş sınırlamamız yok. Ama tümör cinsi ve tümör büyüklüğü
önemli.
Öncelikle onun tam olarak teşhisinin konması tedaviden önce değil mi?
sınırlamamız var tabii. Tabii. Yani mutlaka o tümörün bu tedaviden fayda gören bir tümör olup olmadığını bir ortaya çıkartmanız gerekiyor. Eğer bu tedaviden fayda görebilecek bir tümörse ve boyutları da uygunsa o zaman hastayı işte hani ameliyat ol, yoğun bakımda kal, hastanede yat, evde yat dinlen, nekaat dönemi olsun, onlardan kurtarıyorsunuz.
Bu peki narkoz alınıyor mu? Genel anestezi mi?
Yok, bu lokal anesteziyle yapılan bir işlem. Hasta tedavi gününde geliyor hastaneye. MR, tomografi, anjiyo gibi tetkikleri yapılıyor. O gün o arzu ettiğimiz bölgeye ışınları yönlendiriyoruz. Aynı gün evine gidiyor. Ertesi gün işte doktorsa çalışmaya devam ediyor, öğretmense ders vermeye devam ediyor.
Konforlu bir işlem.
İşine bak. Yani hayat kalitesini, yaşam kalitesini yok, hiç tıraş etmiyoruz.
Tıraş ediyoruz mu peki hastayı o bölgeyi tedavi eder? Tıraşa falan gerek yok.
Normal geliyor. Sonra yani bir arkadaşı ya da bir yakını anlamayabilir bile. Hani sen bugün tedavi mi oldun falan diyebilir hastaya.
Peki diğer kronik hastalıklarda kalp hastalığı, iskemik hastalığı var, tansiyon var, metabolik sendrom, böyle bir durumlarda da yapılır mı, yapılmayacak durumlar var mı?
Aslında mesela bu tip hastalar için çok büyük bir avantaj bu.
Avantaj.
Çünkü o hastalıkların Gamma Knife tedavisinde hiçbir sıkıntısı yok.
Risk yok.
Mesela hani örnek olsun diye söylüyorum. Kalp kapağı değişmiş. Sürekli kan sulandırıcı ilaç kullanması gerekiyor. Kullansın. Tedavi günde de kullansın. Ertesi günde kullansın. Hani halbuki ameliyat olacak olsa onların kesilmesi lazım. İşte başka ilaçlar verilmesi lazım falan filan.
Kesinlikle tedbirler.
O yüzden epey büyük bir katkı ve hani fayda getiriyor.
Avantajı oluyor bu tedavinin.
Diğer şeye göre faydası oluyor. Ama dediğim gibi hani sanılmasın ki şu beyin cerrahisinin uğraştığı bütün tümörler, her şey bununla tedavi ediliyor gibi değil. Ama bununla tedavi edilen, Gamma Knife'le tedavi edilebilen bir hastalıkta tabii ki ameliyata göre çok daha büyük bir avantaj getiriyor.
Bel fıtığında falan var mı bu tedavi yöntemi?
Yok.
Yok yani.
Sadece bu kafatası içindeki, evet.
Sadece tümörler kafatasının içerisindeki.
Peki yan etkisi var mı hocam? Yani hani hep olumlu şeylerini konuştuk ama.
Güzel. Ne yapıyoruz dedik? Biz bu tedavide tümöre radyasyon veriyoruz. Etraftaki normal beyin dokusuna çok az radyasyon geliyor. Ama o çok az radyasyona bağlı bile bazı insanlarda beyinde ödem, radyasyona bağlı reaksiyon meydana çıkabilir. Neyse ki yani bunun görülme ihtimali çok düşük. Yani 100 tane kişiye yapsanız 2-3 tanesinde görüyorsunuz bu sıkıntıyı.
Peki o neden oluyor? Belli bir kriteri var mı?
Şöyle, herkesin vücudunun radyasyona vereceği cevap farklı.
Farklı. Tepkisi farklı.
Evet, yani sizde başka, bende başka.
Doğru.
O yüzden onu baştan da bilemiyoruz şu anda. Hani bir kan testimiz yok. Hani Selçuk'un radyasyon hassasiyeti nedir, özlemi nasıldır, hani onu bilmiyoruz.
Tabii. Girmeden bunu söylemeniz mümkün.
O ancak işte tedavinin sonucunda böyle bir şey görürsek onu düzeltecek ilaçlar veriyoruz. Öyle yardımcı oluyoruz.
Tedavinin sonucu ne zaman başlıyor? Ne zaman görebiliriz etkisini?
Şöyle, eğer bu bir metastazsa, hani bugün artık çok kanser, artık neredeyse herkesin evinde bir kanser hastası olan yakını var.
Burada. Evet. Malign tümörlerde, evet.
Eğer bu bir kansere bağlı metastazsa onlarda cevabı çok kısa zamanda görüyoruz. 2-3 ayda hemen tümörün öldüğünü, giderek küçüldüğünü görüyoruz. Ama böyle yavaş büyüyen iyi huylu tümörlerde, işte menenjiyom, işte işitme denge sinirin tümörü falan gibi tümörlerde tümörün büyümesini durdurmaktır hedef.
Menenjiyomlarda.
Ama giderek küçüldüğünü yıllar içinde görüyorsunuz. O yüzden de boyut çok önemli. Eğer çok büyük bir tümörü var, beyni eziyor, bir an önce onu ortadan kaldırmamız lazımsa Gamma Knife'ı kullanamıyoruz.
Kullanamayız.
Ameliyat edip beyni rahatlatmamız lazım.
Tekrar kontrolü de gelmesi gerekiyor herhalde bu tedaviden sonra.
Tabii belli aralıklarla işte MR, tomografi, anjiyo falan, hani hastalığın durumuna göre yöntemlerle takip ediyoruz hastayı.
Hı hı. Yani o zaman genel olarak güvenilir bir tedavi yöntemi olduğunu söyleyebiliyoruz.
Şöyle, bu ilk defa tıbba kullanıma girişi 1968.
Oo, bayağı olmuş hocam.
Yani
Ama çok halk arasında bilinen bir tedavi yöntemi değil yani. Ben ismini hiç ilk defa duyuyorum.
İsveçli bir bilim adamı buldu dediniz herhalde.
evet, İsveç'te bir beyin cerrahı Lars Leksell, o bunu keşfetmiş cihazı, işte arkadaşlarıyla beraber icat etmiş, keşfetmiş değil, icat etmiş demek lazım. Ondan sonra yavaş yavaş farklı hastalıklarda kullanıla gelmiş. Günümüzde artık bütün dünyada herhalde bir 2 milyona yakın hasta bu tedavi yöntemiyle tedavi edilmiştir şimdiye kadar farklı sebeplerle. Türkiye'de gelmesi bu cihazın 1997, yani 23 sene falan.
Siz kaç yıldır bu tedaviyi uyguluyorsunuz mesela kendi adınıza?
Ben de 99'dan beri yapıyorum.
99'dan beri.
Yaklaşık 21-22 yıldır bu şeyle, yöntemle hastalara yardımcı
21 yıldır.
Peki sizi şaşırtan tedaviler oldu mu hocam?
olmaya çalışıyorum.
Yani hastalarla karşılaştığınız hikayelerde?
Ya en çok tabii beni böyle yakalayan, hani kolumdan, ne bileyim kalbimden yakalayan küçük çocuklar.
Tabii.
Hı hı.
Onlarda tabii çok şey oluyorsunuz, hani daha duygusal oluyorsunuz.
Belki onlar da çok daha olumlu yani herhalde. Değil mi? Küçücük bir çocuğu büyük bir tümör ameliyatı.
Ya şöyle, tabii yani önemli şeylerden, sıkıntılardan kurtarabiliyor. Bir damar yumağı varsa ya da bir tümörü varsa ondan o ufaklığı kurtarmak tabii çok büyük bir şey. Zevk veriyor insana, keyif veriyor.
Onlar da peki de hemen sonucu görebiliyor muyuz? Yoksa mesela çocuk ve yetişkin diye farklılıklar gösteriyor.
Hastalığına bağlı. Yok, hastalığına bağlı. Bazı hastalık ya da bazı tümör tiplerinde hızlı cevap alıyorsunuz. Bazılarına biraz daha yavaş. Ama genel manada bakacak olursanız hastaların %90'dan çoğunda tümörleriyle alakalı olumlu cevap alabiliyorsunuz bu tedaviyle.
Hı hı.
Hani o da bütün dünyada bu kadar çok kullanılıyor olmasını ve giderek de bu sayı logaritmik artış gösteriyor. Yani hızlanarak devam ediyor.
Evet.
Bunda da en önemli sebeplerden birisi hani az önce konuştuğumuz gibi artık küçük tümörler küçükken yakalanabiliyorlar.
Evet.
Hani küçücük bir menenjiyom var mesela, yakalanıyor.
Radyoloji yöntemleriyle yakalanabiliyor.
Ha. Bizim asistanlığımızda eskiden kocaman olunca gelirdi hastalar doktora.
Bölgesi de önemli arada. Tehlikeli bir bölgedeyse tabii ona göre.
Tabii. Ona göre davranmak lazım. Bazen minnacık tümör oluyor ama görme sinirini eziyor.
Çok yakın bir yer.
Hemen ameliyat edip o minnacık tümörü çıkarmanız lazım.
Doğru. Yani o zaman tabii ki erken teşhis.
Öyle önemli. Ve her hastaya göre hangi yöntem daha iyidir diye ameliyat mı, ameliyat dışı yöntemler mi, birçok yöntem var tabii ki.
İyi karar verebilmek lazım herhalde.
Karar vermek lazım.
Evet, teşekkür ediyoruz hocam. Hiç çok bilmediğimiz bir yöntemdi aslında Gamma Knife yöntemi. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Zaman ayırdınız, geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Biz de kadın hastalıkları ve tüp bebek uzmanı Meryem Hanım'ı ağırlıyoruz.